Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
Ha.
Messi, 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 Messi.
Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir.
Merhaba arkadaşlar, ben Hocam ve bugün EL Pesico 2024'ün yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda The Bubble and the Best in the World oğlum var. Bu.
Bom. Kardeşim bana 105 Messi ile geldin ya.
Geldik çattık. Geldik çattık, bu önemli maça geldik.
Yıllar sonra bir risk budur yaptın ya.
Evet.
Burnundan getireceğim.
Peki benim bu burnumdan getirileceğini güya getireceğim maça özel 105 Messi sundum ya. Bu cesaretime 75 bin beğeni gelir mi?
Tamam. 105.000 like bekliyoruz.
Bu video 105 Messi özel 105 bin beğeni gelirse yemin ediyorum 105.
105'e 105.
105 bininci beğeni de canlı yayın açıyorum. Canlı yayında Akseri'ye gidip Ümit abi öpüp geri geliyoruz. Tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
Söz, erkek sözü.
Telefondan açıyorsun canlı yayın arabada.
Telefonda sadece uzun yolda açacağım, seni öpeceğim, geleceğim. Sadece amacım bu olacak, tamam mı?
Tamam 105.000 like gençler.
105 bin like bekliyoruz. Şimdi kadromuza geçelim. Ve Ankara! Allah!
Kırıldı kırıldı, mikrofon kırıldı.
O mikrofonu değil, camları patlatacağımız günler olacak, merak etme.
Mikrofon kırıldı kardeşim.
Merak atma abim.
Sen Messi'yi sileceksin.
Aynen öyle. Sileceğim ha. Ben al sana Messi sildim. Messi ananı
Kardeşim
Bunlar firavun.
bu stadı yakarım.
Ben asla başlık çıkarmaya falan da uğraşmayacağım. Direkt kazanmaya uğraşacağım. Umurumda bile değilsin.
Tamam.
Hızlı oyna.
Oo, ama böyle başlayacaksak.
Gel. Böyle değil, gel. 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 Dandik Messi.
Geldim lan. Ah.
Bu mu 105? Bu mu 105?
Al.
Bu mu 105?
Ya Messi at işte şunu sen de tipini sıfatını ya.
Bu mu? Bu mu 105? O mu 100? <laughs> O mu 105? Tamam Sanchez. Alexis Sanchez.
Bak penaltı hocam, kırmızı yok bak.
%100 kırmızı çünkü aşağı.
Bak kırmızı yok.
O enseni
İşte böyle adam ol.
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
O enseni
İşte böyle adam ol.
Oha! Yok burada çocuk izliyor ya.
Sen buradan gol at.
Tamam. Messi siliyorum direkt.
Maç 2-0.
Messi sil ikisi.
Bir gol önde 2 sayılıyor.
Tamam, ikisi sayılıyor ha.
Ya o Sanchez'in bacağında güç mü var oradan atacak ya? Ya o Sanchez'in bacağında güç mü var oradan atacak ya? Ver lan şu topu.
Ver lan topu.
Hop. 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 Hop ve gol. Lan Messi!
Şimdi Sanchez verdi orada pasını.
Yardım var abi.
Tekrar Beckenbauer verdi. Annanı.
Hiçbir şey yok hocam, kalksın aydan ya. Böyle yere yatacaksa.
Irwin. Arkadaşlar Irwin'i biliyorsunuz ki bilmiyorum ama biliyorsunuz mu? Ne zaman çıkardım bilmiyorum. Antrenman basmamış.
Hocam işte bu ya.
Hocam bak ense bak hakemi acayip sinir oldum.
Başlığın geliyor.
Bizim kankamız da bu hakem.
Başlık golün geliyor, tamam mı?
Kaç metre?
105 Messi ile atıyorum sana.
Kaç metre? 27 mi?
Robert 23.
23 metreden başla, ne yazacağım ben sana?
Ümidi işte Messi yazacaksın oğlum. Çok yakın, sen buradan hayatta ataman normalde.
Ben buradan
Utanmıyor da oyuncu ya.
Messi'yle atarsan yazarım. Tamam, Messi'yle atarsan yazarım.
Diyor Messi'yle.
Atabiliyorsan at baba. Daha barajı geçemiyor.
Messi!
Kafayı yiyorum.
Messi! <laughs> Al sana başlık! Al sana başlık! 106 Messi! 206 Messi!
206 Messi mi? Yok, Peugeot 206.
206 Messi! Oha! Kardeşim başlıkta başlığa yazacaksın, söz verdin.
Tamam, Sanchez'e daha güzel.
Daha iyisini atamazsan.
Sanchez'e daha iyisini atamazsam aynen öyle.
Tamam. 30 metre 105 Messi plase gol.
30 metre mi?
Evet orası 30 metreydi bu arada.
25'ti.
Ha, yürü git lan. Allah Allah. Sarı yerden vurdum lan, yeşil yerde değil.
Sarıyer'den nasıl vurabiliyorsun?
Allah sana bir tane daha atacağım.
Sarıyer İstanbul'da.
Al lan.
Sarıyer İstanbul'da nasıl vurabiliyorsun Sarıyer'den?
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Ya. Benim o.
Ya Bellingham. Karınca yiyen. Ne yapıyor?
Oğlum zaman lan.
Azıcık daha yükselse herhalde. Bak sarı saçlarını. Deli gönlüme.
Messi gibi.
Beni bir konuşturmazsan.
Kaka bak. Ya yapma oğlum.
Ters teker hayatta öyle ananı bunu yapmayın.
Çıkarken rakibiniz ayağınızı kıracak. Ribery, Ribery verdi pasını Drogba. En arkayı gördüm. Ankaralı.
Al sana Ankaralı. Rakibimiz bu sefer böyle.
Nedved.
Rakibimiz noob olduğu için arkadaşlar hiçbir şekilde 5 metre ve dışından gol atamayacak, merak etmeyin.
Messi. Nasıl atamıyor? Nereden gol yedin mi?
Yok, onu da sever rakibimiz ama biz yemeyiz maalesef.
Ye. Al bakalım. Messi indir abi sakince.
Al sana Messi.
Oha!
Çekmeyi keşke canı acısaydı.
Bak kırarım bacaklarını ha.
Messi, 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 Messi.
Yetişemiyorum oğlum.
Oh. Bu nasıl bir depardı la abi?
105 oğlum işte.
Bu nasıl bir de baksana kaç kişi koşuyor?
Yetişemedim lan.
4 kişi peşinde.
Ama olan atamadı ya artık. 105 harbi silinsin.
Onu ben öğreteceğim şimdi, merak etme.
Başlayalım hemen. Al abim.
Gel.
Al abim.
Bu mu kontra şimdi? Pas vereceğim şimdi. Bu mu kontra?
Bir daha al abim.
Bu mu kontra?
Bir daha al abim. Ve gol. Kontra atak nedir? Nasıl yapılır? 306 Drogba iş başında.
360
Başkent Ankara.
<laughs> Sen Peugeot markalarını niye sayıyorsun ya? Beni güldürme ya. Önemli maçlarda beni güldürme ya.
Drogba. Gençler alın bunu, shorts yapın, internete atın. E-futbolda kontratak nasıl yapılır?
Arkadaşlar Peugeot'un tüm modellerini saydı.
Oğlum Ankara plakasıyla geziyoruz biz. Herkes akıllı olsun.
Bu kadar önemli maçta beni güldürme hakkın yok bu arada senin abicim. Tamam, odaklanmak istiyorum.
<laughs> Ben bunların hepsini bilerek hazırladım zaten 300 diye.
<laughs> 407 nasıl?
Nedved.
407 kim?
7 yok. Hepsi 6.
406 kim peki?
İşte biri küçük enişte seversin.
Tamam 206 bu.
Neymar'da da var.
Ha, o 406 neyin var mı?
Bilmiyorum hangisi.
406 Sanchez.
Sanchez'in bacaklarını kıracağım. Getir gel. Gel.
Sanchez'in bacakları Messi'nin
Hadi beyler eğlenmeye devam. La Sanchez kırarım bacaklarını ha.
Bak.
Dur lan orada. Bebeğe bak ya. Hocam ikinci sarıyı verme ya.
Arkadaşlar plase yorum geçince kesin gol olacak. Adam kayıyor ya.
İkinci sarıyı verdi mi? Olamaz yine kırmızı kart ya.
İşte bu. İşte bu. Allah'ım işte bu. Hadi Sanchez bunu hatta tutalım artık gelsin. Goldü biliyor musun?
İşte bu.
Ananı Messi.
Allah Allah. Basketbolcu olacakmış, futbolcu olmuş ya.
10 kişiler arkadaşlar. Messi.
Yine kıracağız.
Kendi maçında ben oynarım diyor Messi.
Kırmayacağız mı sanıyorsun?
Hocam bak.
Teşekkürler canım kardeşim. <laughs> Kırın beyler. Kimin ya?
Hocam penaltı nasıl yok ya?
Kimin ya? Kimin ya?
Evet dakikalar 65.
Allah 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 Allah.
68'de gol atıp gösterebiliriz gerçek sahibimizi. Sanchez çok güzel kaçtı.
Gel lan buraya Sanchez.
Sanchez, Sanchez, Sanchez pasını verdi.
Gel. Korkak.
Kaka. Allah'ım çıldıracağım, 68'de gol atıyorduk. Kafayı yiyeceğim. İşte ayıp denen bir şey, ayıp denen bir şey var abicim.
Orada o yoktu.
Sen de onu unutmuyorsun.
Size hiçbir şey ayıp değil.
Bize her şey müstahak mı?
Size müstehak.
Şimdi Kaka.
Beyler.
Offside yok Griezmann.
Hocam hiçbir şey yok.
Sanchez'im benim minicik sevgilim. Hadi topu al aslanım, adamsın. 3 maç 15 gol adamsın. Hızlı.
Orayı ya.
Hızlı.
Orayı ya.
İşte bu. Orada Griezmann'ı çok güzel gördük. Offside yok arkadaşlar. Sanchez bomboş yerde.
Kapattığımız yerden at.
Çok güzel gol.
Carlos.
Hadi. Ne yapıyorsun? Çok güzel.
Hadi beyler hadi. Oyuncularımızı değiştirdik.
Şimdi geri dönebiliriz.
Ribery. Oyna hocam.
Heyecanı heyecanı boş verin. Ortada 105 Messi var. Şimdi Irvin. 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 Verdi Sanchez.
Ver şunu be.
Hocam öküz gibi adam koymuş karşıma.
Wan-Bissaka dur. Şimdi gör oğlum. Haaland dur. Şimdi gör abim.
Ne güzel taktikler yapıyorsun lan abi.
Haaland geriye doğru dönsen Owen onu atacak küçük eniştem ya.
Levent.
Ha hocam.
Şimdi Messi. Messi verdi Levent'e. Levent Sanchez'i kaçır. Dik.
Daha olsa var ya.
105 Messi'yi silmeyeceğim kaybedersem bu arada.
Sileceksin.
Umurumda bile değil.
O attığı golün hatırına bile sileceksin.
Hatırlamıyorum. 5 maç önce attı o golü.
Ne? Orası bomboş.
Hocam artı 4 verdi ama oyalanıyor arkadaşlar. Sadece süreye oynuyor.
Biz burada 4 dakika gideriz. Hadi oğlum yürü.
Bak.
Yap ortanı.
Hadi beyler. Ver topu lan. Ver topu.
Herkes defansa.
Ver Oros.
Şşş, sakın ha, küfür yok, çocuklar etkileniyor.
Kimin ye?
Levent.
Vur kafayı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Delik ya orayı. Vur oğlum.
Tamam güzel. Son atak bizde arkadaşlar.
Hocam bitti.
Son atak bizde lütfen. Irvin. Bruno'ya verdi. Bruno. Bruno. Bruno içe doğru sokuluyor. Penaltı.
Hiçbir şey yok. Yes!
Ya.
İşte bu be. İşte bu. Ne maçtı be. Elim ayağım titredi la.
Silmiyorum.
Sileceksin.
Hak etmedim bu maçı.
Sormana hiç gerek yok. Yanmışım tarifi.
Hak ettim. Messi'nin o golü yeter 30 metreden.
İstatistikler bu şekilde.
30 metre plase golüyle hak etti o maçı.
Arkadaşlar. Messi. 206 Messi.
206 Messi.
<laughs> Maçın yıldızı.
Adamın sinirleri bozuldu, sinirden gülüyor.
Ya abi silmek istemiyorum. Bari 7 alayım senin Vieira'nın gibi.
Öyle hayır sileceksin. Hayır, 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 hayır.
Sen de Vieira'nı sil. Vieira'nı siliyorsun o zaman.
Hayır, o diyor durabilir yedeklerde ölene kadar, o daha acı oluyor.
Evet o daha acı oluyor ya.
Durmadan görüyorsun orada. Ben görüyorum mesela, oynatamıyorum. Durmadan görüyorsun orada. Ben görüyorum mesela, oynatamıyorum.
قلبي رافض يسمعني، قلبي رافض.
Ama bir haberler aldım. Belki herhalde Vieira gel, sırada da Vieira varmış.
Arkadaşlar diyorsunuz ki kaybettiğim maçları atmıyor.
Bekliyorum.
Görüyorsunuz, alın atıyorum. Hani kaybettiğim maçları atmıyor diye bir şey yok.
Mecbur atacaksın. 105 Messi yani.
Ben önemli maçları atıyorum. Seyir zevki olan maçları atıyorum. Kaybettiğim maçları
Bunun seyir vardı bu arada. Son dakikaya kadar heyecanlıydı ve o 105 Messi'nin sana attığı Ankara Allianz Arena'daki gol yeter.
kampanyası bitti mi 105 Messi'nin?
Evet. Bir daha da 10 yılda bir gelir.
Arkadaşlar 1500 liralık. Abi uzmanlık aktarımı yapmak istiyorum.
Yap.
Kime yapacağım?
İşte o basılmamış bir oyuncuna yap. Takımında basılmamış bir Legend'da birine bas.
Hepsi basılmış la. Uygun değil diyor hepsi. Ha?
Hayır. Basmak istediğin oyuncuyu seçip Messi'yi seçeceksin.
Öyle mi?
Sen şimdi Messi'ye basmaya çalışıyorsun.
Arkadaşlar hediye gelen, herkese hediye gelen 99 Ballon d'Or Messi var değil mi? Bu hediye gelmişti abi.
Evet.
Ona uzmanlık aktarım yapıyoruz Messi'mizi.
Yine de Messi'nin var, hadi la iyisin.
Ya abi bu ne ya? Bedava Messi. Arkadaşlar 105 Messi'yi siliyoruz.
Oğlum bak. Ama şöyle bir gerçek de var Emrecan.
Ha.
105 gibi oynuyor mu?
Evet.
Ya ne alaka? 99 Messi ile aynı oynuyor.
Attığın golü atabilecek misin? Attığın golü 99 Messi atabilir mi?
Kaç tane attım oğlum? Ya gençler.
Tamam arkadaşlar 105 Messi silindi. Sil o zaman.
Yani hayır bak.
Tamam, senin videonda da 105 Messi maçı, tamam mı?
Tamam, beni bir dahaki videoda yen.
Tamam. Tamam.
Hatta mesela çok güzel bir challenge düşüneceğim.
Tamam. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.